Merhaba arkadaşlar. Özgür Özdilli. Bu videoda SolidWorks programında basit bir parça için hacim kalıbı çizeceğiz. Erkek ve dişi kalıbını oluşturacağız. Parçamızı şöyle düşündüm. Öncelikle bu parçayı çizelim. Üst düzlemi seçtim. Kroki. E, çizim açtım. Dikdörtgenin merkezi olarak aldım. Ölçülendiriyorum. yüz milimetreye kırk milimetre diyorum. Sayfama sığdır. Daha sonra deliklerimiz var gördüğünüz gibi. Şu şekilde delikleri çizdim. Ölçülendirmeyi aldım. Deliklerim on ikişer milimetre. Merkezlerde çizdim. Sadece şu aradaki mesafeyi verebilirim. on milimetre. Aynı şekilde on milimetre. Unsurlardan geldim. Ekstrüzyonda katı oluştur. Bakıyorum kalınlık ne kadar? on milimetre. Uygundur diyorum ve katım oluştu. Üzerine sağ tıklıyorum. Dik bakıyorum. Ve unsurlardan çizim açıyorum. Ee, arkadaşlar. Ve bir çizgi alıyorum. Ortadan başlayarak şu şekilde ölçüsüz bir şekilde çizimimi oluşturuyorum ve ölçülendiriyorum. İşte burası altmış sayı yarısı otuz milimetre. Şu kısım gözüküyor on iki milimetre. Şu ikisi arasındaki mesafe altı. Şurası kırk yirmi milimetre. Ve en son şurayı da yaparsak on milimetre dediğimiz zaman tamamdır. Bir eksen çizgisi alayım. Şöyle bir eksen çizgisi oluşturayım. Ve aynalama işlemini yapmak istiyorum. Ee, şunu sileyim. Şurası, şurası, şurası. Aynalamak istiyorum. Nereye göre? Eksen çizgisine göre. Okeyledim. Ve eksen çizgisini kaldırmadığım için hata veriyor. Şu an tamamdır. Evet. Ben buna ekstrüzyonda katı verdiğimde işlemimiz tamam olacak. Ne kadar vereceğim katıyı? otuz milimetre. otuz yazdım ve enterladım. Parçam tamamdır. Şu anda yarım bir daire çıkaracağım. Dik bakıyorum. Kroki, çizim aç. Merkezini bulduktan sonra yirmi dört milimetrelik bir daire çizdim. Bu sefer boşalt diyeceğim. Ne kadar boşaltacak? Şöyle çıksa yeterli. Evet. Tamamdır. Erkek ve dişi kalıp bu delikleri oluşturabilir. Fakat şuraya bir e, boşluk yaparsak buraya maça kullanmamız gerekecek. Onun için buraya da bir hemen işte dikdörtgen şeklinde küçük bir boşluk oluşturalım. O da on beş milimetre diyelim. Unsurlar boşalt. Parça, o da on milimetre derinliğinde olması yeterli. Bakıyorum. Evet. Oluştu. Şimdi bu parçamıza kalıp araçlarından kalıp araçlarından bakıyoruz ne işimize lazım. Kalıp eğer genleşme katsayısı önemli. Parçamızı biraz e, ölçek olarak büyük seçeriz. Mesela burada bir iken bir nokta sıfır beş hazır çıktı. İsterseniz bunu bir nokta birde yapabilirsiniz. Merkeze göre büyüt diyor. Tıkladığımda büyüdüğünü göreceksiniz parçamızın. Ölçek ver, verildi. Draft analizi eğim, yani e, kalıptan, dişi ve erkek kalıptan kurtulması, çıkması için bir analiz çıkabiliyor mu diye. Şuraya göre hesapla diyorum. Sarı gözüken yerlerin düzenlenmesi gerektiği ve kalıptan çıkmakta zorlanacağını söylüyor. Tamam diyorum ve eğim veriyorum. Draft bir derece nerelere? Şuraya göre az önce sarı ile gösterilen yerlere tıklıyorum. Ve arka yüzey dik olan yerler. Evet. Tamam diyorum. Şu anda e, bakarız. Bir derece nereye göre? Buraya göre. Ve yeşil olduğunu görüyoruz. Sadece şurayı unutmuşuz. Orayı yapalım. Draft diyelim. Bir derece. Pardon. Bir dakika. Yeniden yapalım. Draft. Buraya göre Şurayı bir derece yap diyorum. Ve şu anda tamamlandı. Arkadaşlar bu sıra önemli. Bu sıraya göre gidiyoruz. Ölçek draft'tan sonra ayrım çizgileri. Ayrım çizgileri oluşturacağız. Bir dereceye göre. Şimdi draft analizini tekrar yaptık. Otomatik olarak seçti. İsterseniz bunu e, büyüteyim artık. Parçama ihtiyaç yok. Şu şekilde. Kenarlar seçildi. Gördüğünüz üzere kalıptan ayrılma hattı burası. İsterseniz bunları e, silerek kendiniz oluşturabilirsiniz. Ya da aynı çizgide gitmek istiyorsanız size yön belirtiyor. Sadece seçiyorsunuz. Evet diyorsunuz. Bakıyorum. Tamam. Ve en son şurayı seçebiliyorum. İsterseniz şu üstteki hattı da seçebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ve tamam diyorum. Şimdi yapmam gereken iş bu boşlukları kapatmak olacak. Boşlukları kapatmak için boşlukları kapata tıkladım. Otomatik olarak iki tane kenar seçti. Tabii ki alt yüzeylerini gösteriyor. E, doğrudur. Yani e, şeyler üst kalıp buralara oturacak ve boşluğu o oluşturacak. Uygundur diyorum ve kapatıyor. Bakın bu şekilde kapandı. Evet, bu da tamamsa boşlukları kapat. Şimdi ayrım yüzeyleri. Ayrım yüzeyleri için şu mesafeler, ayrım mesafelerini buradan ayarlayabiliyoruz. Mesela beş milimetre yapabiliriz bunu. Ee, tamam diyorum. Ve erkek dişi oluştura tıklıyorum. Şu yüzeyi seçtim. Ve burada alttan bakacağım. Ve şu ayrım yüzeylerini böyle değil, ayrım yüzeyleri içine alacak şekilde hattı belirliyorum. Bu kalıbımın hattı olacak. Bu şekilde dikdörtgenimi ayarladıktan sonra önemli olan budur. Şuradan değil de okeylersek bakın şöyle kalıbımızı oluşturdu. Tabi bunu hassas bir şekilde ayarlayabildiğiniz gibi Mantıklı bir boyutta ayarlamanız gerekiyor. Şuralardan ben hızlı olması açısından fazla ayrıntıya girmiyorum ve OK diyorum. Şu anda kalıbımın erkek ve dişi kalıbım oluştu. İçine bakmak gerekirse şu şekilde bakabiliriz. Evet. Şimdi maça oluşturma meselesi var. Ee, hatırlarsanız önde bir boşluk koymuştuk. Maçaya tıkladım ve içini de görmek için şu şekilde ayarladım. Ben şu yüzeye tıklıyorum ve dik bakıyorum buraya. Maçanın, evet buradan değil, bu şekilde maçayı kapsayacak şekilde bir dikdörtgen oluşturuyorum. İçine alacak şekilde ve OK diyorum. Şu an şöyle bakıyorum. Evet. Şunu isterseniz şöyle uzattığınız zaman da maçanın içerisine bir doldurulduğu, içinin doldurulduğu gözükmekte. Bu da tamamdır. Evet. Maçamız da tamam olduğuna göre şimdi öncelikle parçamızı bir kaydedelim. Kalıp diye masa üstünde ben daha önce açmıştım. Boş içerisi. Buna parça diyeyim ve kaydedeyim. Evet. Daha sonra gövdeleri kaydetmem gerekiyor. Yüzeyleri, yüzey değil, katı gövdeleri kaydediyorum. Evet. Şimdi bakıyorum şöyle parçama. üç tane, dört tane maçayla birlikte. Üzerine tıkladığımda kendisi bir isim veriyor ve buraya kaydediyor. Hiç isimleri bozmadan istiyorsam ben buraya sadece maça kendim de verebilirim. Evet. İkincisi erkek ve dişi oluştur bir. Tamamdır. Üçüncüsü maça bir iki dedi. Ve şu şekilde ayrım hattını otomatik isimlendirdi. Siz buna ayrı ayrı isimler verebilirsiniz. Nerelerin olduğu gözüküyor.
Evet. Gövdelerimi kaydettikten sonra isterseniz böyle montajı da kaydedebilirsiniz. Buna da montaj diyelim. Aynı yere kaydettim. Evet. Şimdi OK diyorum. Bir süre bekliyorum. Kayıt yapıyor. Yeniden oluştur diyorum. Ve şu altta benim kalıbımı oluşturdu. Bu önemli. Altta ikinci sayfayı açıyor. Arkadaşlar buna dikkat edelim. Evet. Şimdi bunun içerisinde bizim parçamız, kalıbımız hepsi dahil. Patlatma görünümüne tıklıyorum. Ve e, şu üst parçaya tıkladım. Oktan tutarak yukarıya doğru çektim. Sonra e, bu parçaya dokundum. Aşağıya doğru çektim. Aslında önce maçaya dokunsam daha mantıklı olacaktı. Bunu açtım. Ve bu şekilde parçayı dağıttığımı düşüneyim. Renklendirebilirdik. Evet, okeyliyorum. Şimdi diyorum ki e, montajın üzerine gelip sağ tıklıyorum. Daraltmayı hareketlendiri tıklıyorum. Ve benim yaptığım sıraya göre hareketlendiriyor. İsterseniz bunu kayıt yapabilirsiniz. Tekrar izleyebilirsiniz. Ve renklendirebilirsiniz. Peki arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.